uğraşmam senle bebek ya Çok işim var yok sana gel Hadi hesapla bay bay bebek Bay bay bebek yok sana gerek ya Hiç uğraşmam senle bebek ya Çok işim var yok sana gel Hadi hesapla bay bay gelmişsin Yavrum sen aptal aptalmışsın istemiyorum seni bundan sonra Çok soğudum vallahi kalsın Artık benim derdim değilsin Yoldan geçen basic birisin Hiç gelme suratına bakmam Öbür aptallar ölsün ne diri neyse, seni, ço seni, seni, çok istedim Ama hep bana olmaz dedin Aynen. Bu işler bana koymaz dedim Şimdi gel benle fotoğraf çek bak bak, bak bak, gördün değişti devir Devran döndü çarkları çevir Hak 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 o artık business Bir şey ister kapısına gelir Hiç uğraşmam Senle bebek ya, çok işim var, yok sana gerek Hadi hesapla, bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek ya, hiç uğraşmam. Senle bebek ya, çok işim var, yok sana gel. Hadi hesapla. Sen de trip çok beni yorma <laughs> Diyorlar eksten next olur, olur mu Cano eksten hiçbir olur. kim olur. olmaz Cano biz ayrıldık mı şimdi? Tamam ee, Yeni yengene bir şeyler yazdım Çok acayip bir şey oldu <laughs> Dinlersin Allah amanı tamam kendine dikkat et Kalemle çizmiş dallan seni Feda olsun sana tüm verselim Vallahi sen benim ilham perimsin Gel yatağıma gel bitmez Alman benden olmuş sana vermiş Hiç şikayetim yok iyi yapmış Ben hırsızım ama sen prensesin Hiç sıkıntı yok bak çok yakıştık uğraşmam senle bebek ya Çok işim var yok sana gerek Hadi hesapla bay bay bebek Bay bay bebek yok sana gerek ya Hiç uğraşmam senle bebek ya Çok işim var yok sana gerek Hadi hesapla bay